Bir tane klips alalım elimize.
Şimdi klipsler de üç renk burada görüyoruz. Şöyle gösterelim.
Evet.
Bunların farkları nelerdir?
Bunun sebebi ince, orta ve daha büyük olmak üzere. Yani kullanmış olduğumuz anaç ve kalemin kalınlığına göre klips renkleri ayrıdır. Arkadaşlarımız çalışırken onlara göre çalışırlar. Şu anda bizimki orta boy, mor klipse uygun.
Orta boy uygun.
Bir adet mor klips alalım elimize.
Tamam. Mor klips alalım bir tane. Klipsimiz elimizde.
Klipsin bu şekil, şu sapı bana gelecek şekilde çevirin. Evet.
Sapı size bakıyor.
Evet, o açıyla yatağına yerleştirelim.
Yerleştirdik.
Devam edelim, devam edelim. Tamam.
Tamam.
Şimdi bu avucumuzun içinde durur iken bunu avucumuzun içine alalım.
Şöyle.
Evet.
Şöyle aldık.
Kalemimizi alalım elimize. Yani asıl ürün almak istediğimiz patlıcanı alalım.
Kalemimizi alalım. Bu bizim esas istediğimiz patlıcan çeşidi.
Evet. Bunun kotilodon yapraklarının altıyla biraz önceki açıyı aynı yakalayacak şekilde düz bir şekilde jiletin üstüne bıraktığımız zaman aynı açıyı yakalarız.
Tamam, deneyelim.
Evet.
Şu şekilde.
Evet.
Evet, şu an oldu sanırım.
Evet. Şu an oldu. O açıyı tekrar yakalayıp
Şimdi burada açıya bakıyoruz. Yani şöyle göstereyim, 45 derecelik açıyı görüyoruz.
evet.
Bu da yine bu şekilde.
Çünkü ne kadar açı düzgün olursa kesilen doku o kadar fazla olur ve o kadar rahat tutar bitki. Çünkü damar sayısı aynıdır ama eğimli keserseniz daha fazla damar birbiriyle temas eder.
Tamam. Şimdi size kontrol edin.
Evet.
Şöyle herhangi bastırma yok.
Mükemmel. Yok. Herhangi bir darbe yok.
Böylece bırakıyoruz.
Götürüp tabağımıza bırakalım.
Tabağımıza bırakalım. Aşımızı yaptık.
Evet. Hayırlı olsun.
Şimdi aşı da başarı da önemli tabii ki. Her fide bizim için önemli. Tek bir tohum önemli bizim için.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bir patlıcanın yıllık tarladaki, seradaki ürün miktarı 12 kilogramdır. Yani bir bitkiden 12 kilogram ürün elde etmeyi hedefleyerek dikiyor üreticilerimiz. Yani burada zayi edeceğiniz her bir bitkiyle bir çuval patlıcanı çöpe atıyorsunuz.
Bunu düşünerek yani o hassasiyette bu aşı yapmaya özen gösteriyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi isterseniz yan tarafta salatalık aşımız devam ediyor.
Tamam, oraya doğru geçelim. Değerli izleyenler, şimdi hıyarda aşıya geçiyoruz. Nihat Bey, şimdi hıyarda bizim anacımız nedir? Onları biraz gösterelim.
Kabak, biraz önce bahsettiğim kabak, aşk kabağı. Bu kabağı bu şekilde bu boya getirip yetiştirip aynı şekilde salatalığı da biraz önce bahsetmiştik.
Evet.
Gövde kalınlıkları eşit olsun diye bu hale getirip artık aşı odasında operasyon yapmaya hazırdır bu.
Hazırdır.
Bunu karşı tarafta şu an arkadaşımız kotilodon yaprağının oradan tekrar göz vermemesi için nasıl sıyrılması gerektiğini gösteriyor.
Şimdi az önce aşı makinesini kullanmıştık. Burada farklı olarak elde jiletle kullanılıyor.
Evet.
Ne farkı var?
Buradaki amaç kabağın içinde Oyulma olur, delinme olur. Bakın, bu makineyle kesersek şurası delinir. Bu delinirse de salatalık direkt kökünü bunun içinden atar, toprağa iner. Biz buna bypass denir. Biz bunu engellemek için arkadaşımız belli bir açıyla orayı sıyırır. Şu dokuyu, içerideki kutikülayı delip saçak atmaması için buradaki dokuyu körleriz.
Evet. Yalnız bir de şimdi bu anacımız bizim. Kök kısmı nerede?
Evet.
<laughs>
Yok. Çok vahşi bir bitkidir kabak.
Hı hı.
7 gün içerisinde aynen
Yine çıkacak yani o kök diyorsunuz.
şurada göstereyim. Bu şekildedir bu.
Hı hı.
Bu şekildeki kökü kesin kabakta. Haftasında aynen bu şekilde kökü sarar.
O kadar kuvvetli.
O kadar hızlıdır.
Yani kabağı da bu yüzden kullanıyoruz anaç olarak.
Evet, saçakları kuvvetli olduğu için, fusarium'a daha dayanımlı olduğu için kullanıyoruz.
O zaman uygulamamıza geçelim.
Arkadaşımız şu an size kesimini göstersin. Alayım ben onu. Şimdi bu şekliyle, evet, bu şekliyle kesildi.
Şimdi çok hassas bir uygulama bu galiba, değil mi?
Bakın buradaki delik açılmadı. Bütün damarlar açığa çıktı. Kabağın gövdesinde 3 tane ana damar vardır. Bu 3 ana damarın bir tanesini yakalasak biz yeter. Ama kesimimiz düzgün olursa bu 3 damarı yakalama ihtimalimiz de yüksek. Bu 3 ana damarı yakaladıktan sonra kalem dediğimiz asıl ürün almayı hedeflediğimiz salatalık bitkisi.
Evet.
Salatalık bitkisini arkadaşlarımız aynı şekilde buradaki sıyrıldığı açı ile burada yakın çekim alırsanız arkadaşlarımız kesiyor bakın.
Tamam.
Aynı açıyı yakaladığımız kabak ve salatalığı birlikte alıp klips. Biraz önceki klipslerden farklıdır dikkat ederseniz.
Evet, bu biraz farklı. Diğerleri şu şekildeydi. Bunlar daha uzun. Ne farkı vardır bunun şimdi?
Dikkat ederseniz bunlarla açma için oynamayız ama bunların bakın arkadaki halkadan açarsınız.
Evet, şu şekilde.
Bu şekilde açılmaz ise içine itmeye kalkar isek sıyrılır.
Hı hı. Zarar görebilir.
Zarar görür. Çünkü bu su oranı daha yüksek.
Bahsettiğiniz damarlar. Hı hı. Zaten az önce çekince kestik ya, oradan bir hemen evet sıvı çıktı.
Bakın hemen ağlar. Hemen suyu salar.